Hoş geldiniz Terazi burcu arkadaşlar. Hoş geldiniz. Evet, terazi burçları biliyorsunuz beş Haziran'da Yay burcunda bir dolunay var. Ve bakalım şöyle bir karıştıralım siz teraziler. Bakalım bu dolunayın etkisini nasıl alacaksınız? Evet, çok güzel bir güzellik var. Evet, terazi burçları, bu dolunay size bolluk, bereket, güzellik, bir masa kuruyorsunuz. Sevineceğiniz bir kutlama, hazırlık içinde olacaksınız. Evet, bolluk, nehri, şelale muhteşem bir şekilde sizin evinize, size doğru akıyor. Burada maddi yönde bir rahatlamayı, belki de beklediğiniz bir para var, onu alacaksınız. Şu anda kendinizi hapsedilmiş gibi hissetseniz, yapmak istediğiniz bir şeyler var ama engel olanlar var. Burada sanki içten ya kendinizi hapsedilmiş gibi hissediyorsunuz ya yapmak istediğiniz şeylere engel olanlar var ama bu kart diyor ki yapacak. O iplerden kurtuluyor, yeniden özgürlüğüne, hürriyetine kavuşacak. İstediği şeyi ele alıyor. Kimileri evlenip çoluk çocuk sahibi olacak. Kimileri de bir aşk, bir güzelliği yakalıyor. Belki de eski çocukluk arkadaşlarına dönenler olabilir ama güllerin savaşı var burada. Bu kart size neyi söylüyor? Bir savaş içine girebilirsiniz. Sizin hem cinsiniz sizinle savaşabilir hem de karşı cins sizinle savaşabilir. Burada bir savaşa hazır olun diyor. Belki duyacağınız bir şey ama burada kendi fikriniz, kendi ilminizle bu savaşın üstesinden geleceksiniz. Daha aklı bir selim bir şekilde düşünen, adım atan, bir şeylere karar veren, yeni imzalar atanlar olacak. Bunu ben e, kariyerde de bu savaşı görüyorum. Miras olayında da bir savaşınız olabilir veya aşkta bir çekişme olabilir ama sonunda bir imza, bir güzelliğiniz var. Hemen şuradan diğer kartlara bakmak istiyorum. Evet, terazi burcu arkadaşlar. Evet, burada bekleyen bir kadın var. Deniz kabuğu, bolluğu, bereketi, güzelliği ama bir yandan da spiritüel dua ediyor. Hani burada istediği bir şeyleri ele almak, güzelliği isteyen, aşkı bekleyen birisi var burada. Hemen şuradan diğer kartı çekiyorum. Evet, aşkı bekleyen derken yepyeni bir dünya, bir dünya olasılık, bir aşk, bir güzellik, bir evlilik, bir teklif, yeni bir iş anlaşması, muhteşem, çok güzel bir güç, bir kuvvet. Burada imzalar atılıyor, yepyeni bir dünya. Burada başka bir şehre de gidebilirsiniz. Başka bir dünyaya bile açılabilirsiniz. <clears throat> Evet, bu dolunaydan sonra belki bir iki söz duyabilir, canınız sıkılabilir. O kart onu söylüyor.
Evet, sırtınıza almışsınız, sorumluluğunuz çok ama sırtınızı döneceğiniz insanlar da var. Dikkat edin. Evet, hemen şuradan bir melek kartı almak istiyorum. Bakalım melekler sizlere ne söylüyor? Şükret diyor, sen elindekilerin güzelliğinin farkına vardıkça daha büyük güzellikler yaşamına akacak. İnşallah dileyelim öyle olsun. Ve hemen şuradan arkadaşlar terazi burçları bir aşk kartı çekelim. İlişkinde bağımlı olmamalısın. Siz özelsiniz. Dünyadaki hiç kimse bir diğeriyle aynı değil. Kimse sizden değerli değil. Kimse sizi üzemez. Buna izin vermeyin. Kimse size aşkta neyin doğru olduğunu söyleyemez. Herkesin kendi aşk doğruları vardır. Her gün aynaya bakın ve nefes alabildiğiniz için şükredin. Aşk sadece sizi mutlu etmek için var. Bunu asla unutmayın. Aşkta kendiniz olmayı başarırsanız ilişki sürecektir. Diliyorum güzellikler sizlerle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.